Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin başarılı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den yepyeni görüntüler hazırladım. Muhteşem çiftimizin özel paylaşımlarından, aşk dolu görüntülerinden, yepyeni fotoğraflarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.